Türkiye tarihinde ilk defa böyle bir sergi hiç yapılmadı.
Teşekkürler bu güzel sohbet için, bu ortamı sağladığınız için. Sergiye emeği geçen herkese de ben çok teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda.
E tabii bu bir ilk. Murat kardeşimin ifadesiyle bir ilk.
Devamı
İnşallah bu seri halinde devam edecek.
daha yakın. Dedeme de bayağı bir yer verilmiş orada. Sazı da, orijinal sazı da e, getirtildi İstanbul'dan.
Hanımefendi, dedeniz Aşık Veysel yani. <laughs>
Ya sıradan bir olay değil.
Yani.
Tabii.
Her ne kadar Ankara'ya Photoshop şapkalı olduğu için sokulmadıysa da
Evet.
Bak sen öyle mi oldu?
biz onların hepsini yıktık açtık.
Ben bu sayede girdim herhalde.
<laughs>
Ha.
Var efendim. Ee, babam da hafızdır.
Bekir Sıtkı Sezgin'in arkasında da kayıtlar var diyor.
Barkod sistemi.
Vay vay vay. Vallahi ne kadar teşekkür etsek azdır.
Estağfurullah.
Sen çıkarttın değil mi piyasaya?
Tabii çıkarttım hocam. Çıkarttım. Hocam yetmiş yedi yaşında bir annem var. Her gün dua, dua, duasındasınız.
Hürmetlerimi bildir.
Duasındasınız. Selamlarımı söyledim.
Ellerinden öperim.
Tamam tamam.
Ee, onun da selamını.
Baksana Hisar Camii'nin giriş kapısı önünde. O gün herhalde. Bekir Sıtkı Sezgin bir eser icrası esnasında yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, maşallah, maşallah. Biz de hocayı o devrede hiç yakalatmadık hastayı. Ki hastanede olmasına rağmen hiç çok güzel korundu, çok iyi bakıldı.
Maşallah.
Çok iyi bakıldı orada. Ee, Bilal evladım da kaç defa geldi, siz de geldiniz. Hatta dedim ya evde geldi, Kur'an okudu yani. Allah razı olsun hepinizden. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Efendim sizin nezdinizde tüm emeği geçen dostlara çok teşekkür ediyoruz Mahsuni ailesi olarak. Ben e, dilerim ki bu sanat camiasının ileriki dönemlerde de e, hem halk müziği ve diğer yapıların tamamı için daha genişletilmiş bir kapsamıyla halka daha rahat indirgenebilecek alanlara sizin de vesile olmanız e, kaydıyla iletilmesini, sunulmasını çok arzu ederiz. İnşallah bakalım haktan hayırlısı.
Devam ettiriyor musun?
Devam ediyoruz. Çalıp söylüyoruz, yazıyoruz.
Yani enstrümanlarda mı, sözde mi?
Bağlama çalıyoruz, söz yazıyorum.
Hı.
Devam.
Güfte falan falan.
Tabii. Biz de çalıyoruz. Biz de sizin de demin arz ettiğiniz gibi alaylıyız biz yani. İnşallah bakalım haktan hayırlısı.
Bir şey soracağım ama biraz özel olacak. Şimdi şeye de sordum, Murat Bey'e de sordum da o da dinç duruyor da. Dün oradaydınız, bugün buradasınız da. Bir vitamin falan mı? Nedir bunun? Biz ders, ben dört, haftanın dört günü derse giriyoruz.
E ben biraz evvel sordum beyefendi. Dedim ki ne zaman dinleniyorsunuz?
Beşinci gün Bayağı bir sessiz kalıyoruz yani.
Allah rahmet etsin. Neşat Baba'nın bir lafı vardı. Aşkına koşan yorulmaz.
Ha.
Evet.
İşte bu kadar.
Olay bu.
Yeter ki gönül ver.
O kadar. Eğer aşk varsa meşk vardır.
Aşk gelecek, cümle eksikler biter.
O kadar.
Yunus Emre.
Aşkı tarif edin derler de ben de üstattan öğrenmiştim. Yani aşk kişinin sevdiğinde yok olmasıdır derdi. Eğer siz mesleği seviyorsanız onda yok olacaksınız. Eğer sevmiyorsanız zaten yapmaya da gerek yok.
iki bin on dört senesinde efendim e, Ustaya Saygı Gecesi yapılmıştı A K M'de hatırlarsanız. O zaman sizin mitingleriniz vardı. Ben evden çıkarken A K M'ye giderken sizi televizyonda gördüm. Dedim Sayın Cumhurbaşkanımız katılamayacak herhalde dedim. Sonra geldiniz ve Aşık Veysel türküsünü okudunuz. O gün siz herhalde on kere sahneye çıkarttı sizi Serkan Çağrı. İndiniz çıktınız ama orada dinlendiğinizi düşünüyorum. Yani o yoğunlukta orada dinlendiğinizi düşünüyorum. Güzel bir geceydi. O gün,
Serkan Çağrı dinlendiriyor be.
o gün e, anneme selam söylemiştiniz. Bana bir plaket vermiştiniz. Anneme selam söylemiştiniz. Bugün de annem özellikle dedi ki Sayın Cumhurbaşkanımıza benim selamlarımı ilet.
Yaş kaç oldu?
yetmiş sekiz.
Maşallah. Maşallah.
Aşık Veysel'in en küçük kızı.
Hmm.
Ben de onun en küçük kızı.
Demek ki yeni A K M'de çok daha farklı bir anma yapmak
Evet.
Ya.
Evet.
en güzeli olacak. Veyahut da Ankara Orkestra'da.
Evet, evet.
Evet.
Yani Ankara veya İstanbul. Değil mi? Hangisi daha isabetli olur? İstanbul.
İstanbul daha güzel olur A K M. Bir de Sayın Cumhurbaşkanım seneye program çok dolu biliyorum iki bin yirmi üç ama aynı zamanda UNESCO iki bin yirmi üç yılını Aşık Veysel'e ithaf etti. Yani seneye ellinci ölüm yıl dönümü ve çok özel bir zaman olacak. Anılması ve daha farklı bir program yapılması adına. Biz çok mutlu oluruz yani güzel bir program, kapsamlı bir programın yapılması konusunda.
İnşallah. İnşallah.
Efendim benim de sizinle bir geçmişte bir anım vardı. Rahmetli Yıldıray dayımı belediye başkanlığı döneminde çağırmıştınız görüşmeye. Oraya ben de gelmiştim. O zaman daha çok gençtim. Ben de arabada beklemiştim. Siz bir görüşme yapmıştınız. Ondan sonra tekrardan geldiğimde bir şeyler belediye başkanı için tekliflerde bulunmuşsunuz. O şekilde bir görüşmeniz olmuştu. Onu anlatmıştım hani.
Hayır.
Biz şimdi haftada iki, haftada üç basket oynuyoruz. Tabii bizim ekibimiz var.
Maşallah.
Şimdi bu ay yalnız aşırı yoğunuz. Programlar bayağı yoğun. Olmayacak. Yoksa her hafta salı, çarşamba, perşembe, çarşamba, perşembe muhakkak basketi yapıyoruz. Bakan arkadaşlarla falan beraber. E zaten skorer noktasında bir numara benim.
Maşallah. Allah daim etsin sağlığınızı.
Amin, amin.
Sağlığınızı daim etsin. Ben size ayrıca kütüphane için Saadettin Kaynak'ın üç beş tane el yazması defteri var. Kendi el yazması.
Hmm.
Onları buraya size yollayacağım. Ayrıca Yavaşca'nın arşivinden de yolladım.
Saadettin Kaynak'ın hafız olduğunu bilir misin?
Bilmez miyim tabii. Hocası Yavaşca'nın. Bilmez miyim? Tabii.
Hafızdı.
Tabii tabii.
Evet, evet, evet. Ben Yavaşca ile altmış bir sene birlikteydim. Ben onun için yaşadım bir on dokuz yaşından bu yaşıma kadar onunla yaşadım.
Siz ameliyat hemşiresiz. Ameliyatlarına girerdiniz değil mi canım?
Girerdim. Ben hemşireydim. Beraber ameliyatlara girerdim.
Ben bir şey anlatayım bu konuda. Biz, babam dedi ki Alaaddin Hoca'ya gidelim oğlum dedi. Tamam dedim. Gittik. Ee, Alaaddin Hoca'ya kapısına geldik. Nasıl bir bağırış. Doktorları dizmiş. Hepsine bir şeyler söylüyor. Ben açtım kapıyı hafif. Baba Haseki'de.
Haseki'de mi?
Baba dedim girmeyelim, çok fena içerisi kaynıyor falan. Aç oğlum kapıyı dedi. Ben de açtım, girince babamı görünce başladılar müzik şeylerine, doktorlar yavaş yavaş kapıdan çıkıyorlar. Yani öyle bir ilk tanışmam Alaaddin Hoca ile öyle.
Ee, bilir, bilir misiniz ki Kani Karaca muayenehaneye gelirdi. Yavaşça ona e, biraz ağdalı okuyor diye o ağdalığı kaldırsın diye meşk yaptı. Uzun bir süre meşk, muayenehaneye geldi. Biliyorsunuz tabii. Allah rahmet eylesin.
Burada tamamen ona ait bir köşenin
Evet.
Ben şimdi bugün gelip burayı görünce
olması ve hatta orada bir de özel müzik bölümü kısmı yapılır.
evet,
Daima deruni olarak
evet
Evet.
Alaaddin Üstad'ın parçaları orada
gönder,
Aslında Sayın Cumhurbaşkanım
çalar.
göndereceğim hep.
burada yapılacak bir şey daha var. Çok müsait zamanda size arz ederim. Başlamıştı. Fakat pandemi girince e, bir ses arşivi.
Harvard'daki gibi mi?
Cumhurbaşkanım, ben de bir şey söylemek istiyorum ama e, eski
Harvard'daki gibi.
Yani lazım.
konservatuvar var. E, Cebeci'de eski konservatuvar belediye.
Nerede?
Belediyenin, Mamak Belediyesi'nin
Ha, Ankara'da.
Cebeci, cebeci.
ha, eski ilk konservatuvar. E, o konservatuvarın müzik müzesi haline getirilmesi için mümkün olabilir mi acaba? Çünkü e, Böyle bir müze yok. E, orası tarihi bakımdan da Türkiye'ye yani yakışır bir yer olur. Müzik müzesi mutlaka olması gerekiyor. Yani gittiğiniz zaman ben Hikmet Şimşek bulamaz. Ama oraya girdiğiniz zaman onun müziğiyle diğer kişilerin müziğiyle girersiniz. Hem devlete katkısı olmuş olur.
Fahrettin Hoca, bir notunu al bakalım da onu Murat'la bir konuşalım.
Ben ben gönüllü olarak da çalışabilirim efendim.
Onu başkanla bir görüşelim.
Hanımefendi çok güzel olur da affedersiniz.
Alo.
Alo, hayırlı akşamlar.
Ee, hayırlı akşamlar Hayriye Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ne var ne yok?
İyilik, güzellik. Vallahi sizlere seyrediyorum, gurur duyuyorum. Yani Kur'an'a da el basarım. İnan zaten ilk e, bu parti kurulduğu an oyumu ben size kullandım. Hale de devam eder. Bu sonuna kadar devam eder.
Allah razı olsun. Sağ olasın, var olasın.
İnanın dualarımız senin.
Ya şimdi, şimdi Kerimeniz çocukların sayısından bahsetti.
Buyur.
Torunlarla beraber maşallah bir ordu oluşturmuşsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel.
Ellerinizi öper. Hepsi seni elinizden öper.
Sağ ol. Ben de hepsinin gözlerinden öperim.
İnan ki
İnşallah. Şimdi Sivas'ın neresinde yaşıyorsun?
ben Sivas'ta değilim, İstanbul'dayım.
Ha, İstanbul'da mısın? İstanbul, İstanbul'da nerede?
İstanbul'dayım ben. E, Kağıthane'de, fakat ben şeye çok geldim, Emniyet Mahallesi'ne.
Oo. Ya şimdi şöyle o zaman yapacağız.
Rahmetli
Şimdi kızın bir gün alacak.
buyurun.
Ben şimdi telefonların hepsini zaten benim özel kalemim inşallah alır. Şöyle bir İstanbul'da beraber bir yemek yeriz.
İnşallah, inşallah efendim, inşallah.
Tamam.
İnşallah görüşürüz. O zaman konuşuruz, konuşuruz.
İnşallah. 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 Sağ olasın, var olasın.
Allah'ım nasip ederse.
Sağ ol. İyi günler diliyorum.
Nasip ederse. İyi günler.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Allah'ın Rabbim sizinle olsun.
Amin. Amin. Sağ ol.
Cenab-ı Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Evet, ben çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri bugün mutlu ettiniz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun.
Çok güzel bir olaya imza attınız. Buna vesile oldunuz.
Hamdolsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Böyle bir grup. Teşekkür ederiz.